Halit Paşazade! Nerede o?
Neye geldin?
Hakkımı almaya geldim.
Senin ne hakkın var ki almaya geldin?
Hayatımın üzerindeki hakkımı almaya geldim. Bu hukuk ofisini de alacağım senden. Paşazade soyadını da alacağım senden. Senden itibarımızı da alacağım. Elinde ne varsa hepsini geri alacağım senden Halit.
Beni asla bitiremezsin.
Ona baktım.
Hayır! Bu defa kapatamayacaksınız beni.
Göğsüme. Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık. Bugün düşerse yarın kalkar. Bu kız kendine acımaz artık. Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık. Bugün düşerse yarın kalkar. Bu kız kendine acımaz artık.